يا إله الكون وناصرنا من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله.
جبار الأرض بك الفرج، والصبح يضيء وينبلج، لو شئت إلهي ما هلجوا، قد شاء الله.
قتلوا ركاعا وبكيا رجلا قد دفنوا حيا، يا ربي حقدا صفويا قد جل الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعالى.
Selamünaleyküm sevgili hayır sahibi kardeşlerim, kıymetli dostlar. Mazlum coğrafya Afrika'dayız. Heybe Derneği olarak su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. Birazdan Hazreti Hasan radıyallahu anh su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz inşallah. Kıymetli kardeşlerim, sevgili hayır sahipleri, Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Buradaki kardeşlerinizin yüklerini aldınız, onların işlerini kolaylaştırdınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kim dünyadayken mümin bir kula yardım eder, onun işlerini hafifletir, yükünü alırsa Allah Azze ve Celle onun hem dünyada hem ahirette işlerini kolaylaştırır buyuruyor. İşte sizler ne yaptınız? Buradaki kardeşlerinizin yüklerini aldınız, işlerini kolaylaştırdınız. Tabiri caizse buralara şifa getirdiniz. Aldıkları sular her zaman aldıkları sular ne suları? Yağmur suları ve bakterili sulardan oluşuyordu. İşte sizler buralara böyle içilebilir, temiz, bakterisiz bir su kuyusu açarak bu kardeşlerinizin hayatta kalmasına sebep oldunuz, vesile oldunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsetmiş olduğu hadis-i şerifin müjdesine sizleri, bizleri ve buradaki kardeşlerimizi de dahil eylesin. Bu kuyunun açılışında toplanıp bir araya geldiğiniz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağının altında sizleri, bizleri ve buradaki kardeşlerimizi toplayıp cem eylesin inşallah. Sözü daha fazla uzatmadan Hazreti Hasan radıyallahu anh su kuyusunu açılışını gerçekleştirmek istiyorum. Bismillah.
خضوعا إقبالا ما فيه رجوعا لك يا الله،
Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun.
لك يا الله.
Gönlü güzel insanlar, binlerce kilometredeki kardeşlerinizi unutmadınız.
والشام أيا تلك شام، بهضابك عز الإسلام، خسئ الضلال وما داموا بك يا الله، بك يا الله.
Buralara şifa getirdiniz. Su yoksa hayat yok kıymetli kardeşlerim. Afrika'dan selam ediyorum.